Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde bölme işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Kaynak olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıttığı çalışma kitabını kullanacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz derse başlamadan önce abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak ve yorum yazarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Haydi başlayalım. Hale on dört arkadaşına elindeki misketleri eşit paylaştırdığında her birine yirmi sekiz misket düşüyor. Hale'nin elinde altı misket kaldığına göre misketleri paylaştırmadan önce toplam kaç misketi vardı? Eşit paylaştırdığında, bölüştürdüğünde, grupladığında kelimelerini duyduğumuzda bilmeliyiz ki orada bir bölme işlemi vardır. Şimdi bölme işlemini yapacağız ama nasıl yapacağız? Şimdi burada bir e, bölünen yok, yani neyi kaça böleceğimiz belirtilmemiş. Ne yapacağız? Önce bir e, şema çizelim, bölme çizgimizi çizelim ve yerine verilenleri yerleştirelim. Şimdi on dört arkadaşın elindeki misketleri eşit paylaştırmış. O zaman bölen sayımız kaç bizim? on dört. Bölen yerine on dördü yazacağız. Her birine yirmi sekiz misket düştüğüne göre bölüm yirmi sekiz olacak. Elinde altı misket kalmış. Kalmış diyor, bakın kalmış dediğine göre o da kalan olacak. Şimdi verilmeyen bir bölünen var burada. Verilmeyen bölüneni bulmak için ne yapmam lazım benim? Bölüm ve böleni çarpıp daha sonra da ona kalanı eklediğimde verilmeyen bölüneni bulabilirim. Ve dediğimiz gibi işlemimizi yapalım şimdi. on dört ile yirmi sekizi alt alta yazıp çarpma işlemimizi gerçekleştirelim önce. sekiz kere dört otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. Unutmamak için şöyle üstte yazıyorum yuvarlak içinde. sekiz kere bir sekiz, üç de elden vardı. on bir yazıyorum yerine. Daha sonra iki kere dört sekiz, bir basamak kaydırarak bunu unutmuyoruz. birin altına yazıyorum. iki kere bir iki, onu da diğer birin altına yazdıktan sonra toplam işlemini gerçekleştiriyorum. ikinin altında herhangi bir sayı yok. ikiyi onun için ne yapmam lazım? Direkt aşağı inmem lazım. bir, sekiz daha dokuz eder. bir, iki daha üç eder. Şimdi üç yüz doksan ikiye ne yapmam lazım benim? Buradaki altıyı eklemem lazım ve yanına yazalım isterseniz altı diyelim. iki, altı daha sekiz. dokuzun karşısında onlar basamağında herhangi bir rakam olmadığı için buraya dokuzu direkt yazabilirim. üç var. Yüzler basamağında burada sayı yok. O zaman üçü de buraya yazabilirim. Şimdi burada üç yüz doksan sekiz bulduk. üç yüz doksan sekizi isterseniz buraya yazarak kontrol edebilirsiniz işleminizi. Bir çiftçi üç bin kilogram elma üretmiştir. Bu elmaları otuz kilogramlık kasalara yerleştirmek istemektedir. Çiftçinin en az kaç kasaya ihtiyacı vardır? Şimdi üç bin kilogram elmayı otuz kilogramlık kasalara yerleştirmek demek ne demektir? Bir gruplama yapmak demektir. Gruplama olan yerde de bölme var demektir. otuzar kilogram şeklinde gruplayacak çünkü elmaları. O zaman üç bini ben ne yapmam lazım? otuza bölmem lazım. Şimdi burada sonlarında otuzda ve üç binde sıfır olduğu için şöyle ben bunu yan yana kısa yoldan bölme işlemini yapabilirim. Şimdi nasıl yapabilirim? Şu sıfırlar gitti. üçü üçe böldüğümde birdir. biri buraya yazdım. Daha sonra şu kalan iki sıfırı da sonuna eklersem sonucumu kolaylıkla bulabilirim. Ne kadar kasaya ihtiyacı varmış? yüz kasa diye de sonucumuza yazabiliriz.
Ayşegül bayramda dedesinden yüz T L, amcasından seksen T L harçlık aldı. Ayşegül parasıyla tanesi on beş T L olan toplardan en fazla kaç tane satın alabilir? Şimdi öncelikle neyi bulmamız gerekecek? Ayşegül'ün ne kadar parası olmuş onu bulmamız gerekecek. Dedesinden ve amcasından aldığı paraları toplarsak ne kadar parası olduğunu bulabiliriz. yüz ve seksen lirayı toplayacağız. yüz artı seksen eşittir sıfır, sıfır daha sıfır yapar. Biraz uzağa yapıyoruz yan yana işlem yaptığımızda sonucu bulurken. Çünkü buraya sığmaz, sola doğru gideceğiz. Şimdi burada sıfır ile sekizi topladım. sekiz yapar. Yerine yazıyorum. birin karşısında yüzler basamağında herhangi bir rakam olmadığı için biri direkt buraya yazıyorum. yüz seksen T L parası varmış. Şimdi on beş T L'lik toplardan en fazla kaç tane alabilir diyor. yüz sekseni biz ne yapacağız? on beşe böleceğiz. yüz seksen bölü on beş diyeceğiz. birin içerisinde on beş yoktur. on sekizin içerisinde on beş arayacağız. on sekizin içerisinde on beş bir tane vardır. bir kere beş beş yapar. bir kere bir bir yapar. sekizden beş çıktı üç. birden bir çıktı sıfır. üçte on beş yoktur. sıfırı aşağı indik. Zaten olmaz gerçi çocuklar. Eğer burada on beş varsa işleminiz yanlış demektir. Tekrar baştan yapmanız gerekecek. Çünkü buradaki kalan hiçbir zaman bölenden büyük olamaz. otuzda on beş iki kere vardır. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde vardı üç. Ne kadar alabiliyormuş? En fazla on iki top alabilirmiş Ayşegül. Erdal altı kalemi kırk sekiz liraya satın almıştır. Erdal bu kalemlerden on yedi tane almak isterse kaç lira ödemesi gerekir? Şimdi altı tanesini kırk sekiz liraya aldığını biliyoruz. E, bu altı yerine on yedi alırsa ne kadar ödeme yapar diye soruyor sorumuzda. Öncelikle neyi bulmamız lazım? Erdal'ın aldığı kalemlerin bir tanesinin fiyatını bulmam lazım. E, bir tanesinin fiyatını bulmam için ben kırk sekiz lira ödeme yaptıysa altı kalem için kırk sekizi altıya bölmem lazım bir tanesinin fiyatını bulmak için. dörtte altı yoktur. kırk sekizin içerisinde altı sekiz kere vardır. sekiz kere altı kırk sekiz yapar. sekizden sekiz çıktı sıfır. dörtten dört çıktı sıfır. Tanesi ne kadarmış kalemin? sekiz T L'ymiş bir tanesinin. Bundan on yedi tane alırsa diyor. Ne demek bu? on yedi tane sekiz demek. Yani on yedi çarpı sekiz demek. on yedi yazıp altına sekiz yazacağım ve çarpma işlemini gerçekleştireceğim. sekiz kere yedi elli altı. elli altının altısı elde var beş. sekiz kere bir sekiz. beş de elde mi vardı? on üç. Eklerim sonuna. Ne kadar ödeme yapacakmış? yüz otuz altı T L ödeme yapacakmış. Seda Hanım'ın koyunlarının yirmi dört katının çeyreği, yirmi dört katının çeyreği yüz otuz sekiz koyun olduğuna göre Seda Hanım'ın kaç koyunu vardır?
Şimdi burada biraz evet zormuş gibi duruyor problem. Gerçekten de biraz zor ama verilenleri yerli yerine yazarsak biz kolaylıkla sonucumuzu bulabiliriz. Şimdi Seda Hanım'ın koyun sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmediğim için Seda Hanım'ın koyun sayısına ben bir kutu yapıyorum, kare yapıyorum. yirmi dört katı diyor. yirmi dört katı de demek ne demektir? yirmi dört ile çarpmak demektir. yirmi dört katının bir de neyi var? Çeyreği. Peki çeyreği ne demek? dörde bölmek demektir çeyreği. Eşittir kaça eşitmiş? yüz otuz sekize eşitmiş. Bakın ne kadar kolay yazdık her şeyi yerine. Şimdi peki bundan sonra ne yapacağız? Şurayı da parantez içine alalım. Şimdi burayı bulduğumuzda burası bir bölünen, verilmeyen bir bölünen olarak düşünün burayı. Şimdi kaça bölmüşüz? dörde. Bu bölüm, pardon bölen. yüz otuz sekiz ise bölüm. Şimdi biz burada verilmeyen bölüneni nasıl buluyorduk? Bölüm ile böleni çarparsak verilmeyen bölüneni bulabiliriz. O zaman yüz otuz sekiz ile dördü çarpalım öncelikle. yüz otuz sekiz ve dördü alt alta yazıp çarpma işlemini gerçekleştiriyorum. dört kere sekiz otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. Unutmamak için yukarı yazıyorum. dört kere üç on iki. üç de elde vardı. on beş. on beşin beşi elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde vardı beş. Sonucumuz nedir? beş yüz elli iki. Şimdi beş yüz elli iki nerenin sonucudur? Şuranın sonucudur. Bakın burayı bulduk şimdi. beş yüz elli iki. Yani e, kutunun yirmi dört katının sonucu kaçmış? beş yüz elli ikiymiş. E şimdi burada çarpma işleminde e, verilmeyen çarpan var demektir burada. Verilmeyen çarpanı bulmak için ne yapıyordum? beş yüz elli ikiyi yirmi dörde bölüyordum. Yani çarpımı diğer çarpana bölüyorduk. Onu yapalım şimdi isterseniz. Şurada yeniden onu yapalım. beş yüz elli iki bölü yirmi dört yerine yazdık şimdi. beşte yirmi dört yoktur. elli beşte yirmi dördü arayacağız. elli beşte yirmi dört iki kere vardır. iki kere dört sekiz, iki kere iki dört yerlerine yazdık onları. beşten sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası dört kaldı. Burası ise on beş oldu. on beşten sekiz çıktı. yedi kalır. dörtten dört çıktı. sıfır kalır. Şimdi yedinin içerisinde yirmi dört yoktur. ikiyi aşağı indim. yetmiş iki. yetmiş ikinin içerisinde yirmi dört üç kere vardır. üçü yazdım. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde vardı yedi. yetmiş iki sonuç sıfır sıfır. Şimdi kutu yerine kaç yazmam gerekiyormuş benim? yirmi üç yazmam gerekiyormuş. Buraya yirmi üç yazarak işlemin doğruluğunu kontrol edelim şimdi. Gerçekten doğru mu bir bakalım. Şimdi yirmi üç yazdım oraya. Ne yapacağım? yirmi üç ile yirmi dördü çarpacağım oraya. yirmi üç yazdığım için çarpı dört kere üç on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dört kere iki sekiz. bir de elde vardı dokuz. doksan iki. iki kere üç altı. iki kere iki dört. Yerine yazdık bunları da toplarsak ikiyi aşağı indik. dokuz altı da on beş. on beşin beşi elde var bir. dörde ekledik beş. Sonuç beş yüz elli iki. Daha sonra ne yapacağım? beş yüz elli ikiyi dörde böleceğim. Ondan sonra yüz otuz sekizi bulursam işlemin doğru olduğunu anlayabilirim ben. Bu şekilde yerine koyduktan sonra doğruluğunu kontrol ederseniz emin olabilirsiniz sonucunuzdan.
beşte dört bir kere vardır. bir kere dört dört eder. beşten dört çıktı bir. birde dört yoktur. beşi aşağı indik on beş. on beşte dört üç kere vardır. üç kere dört on iki eder. beşten iki çıktı üç. birden bir çıktı sıfır. Daha sonra ikiyi aşağı indim otuz iki. otuz ikinin içerisinde dört sekiz keredir. sekiz kere dört otuz iki yapar. sıfır sıfır. Gördüğünüz gibi yüz otuz sekiz sonucuna ulaştık. Yani işlemimiz doğrudur. Bir pastaneye her kolide yedi düzine yumurta bulunan on dört koli yumurta alınmıştır. Yumurtaların çeyreği taşıma sırasında kırılmıştır. Çeyreği taşıma sırasında kırılmıştır. Buna göre A. Pastaneye kaç yumurta alınmıştır? B. Geriye kaç sağlam yumurta kalmıştır? Şimdi aşama aşama yapalım. Önce A şıkkından gidelim. Pastaneye kaç yumurta alındığını soruyor A'da. Pastaneye kaç yumurta alınmış bakalım. Her kolide yedi düzine diyor. yedi düzine olduğuna göre her kolide burada ne yapmam lazım benim önce? yedi ile on ikiyi çarpmam lazım. Neden? Bir düzine on iki aynı varlıktan oluşur çünkü. Burada da yumurta olduğuna göre, hepsi aynı olduğuna göre yedi kere iki on dört, on dördün dördü elde var bir. Üste yazalım unutmamak için. yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz, seksen dört. Şimdi seksen dört yumurta varmış bir kolide. Bunlardan kaç tane alınmış? on dört tane alınmış. O zaman seksen dört ile on dördü çarpacağım ben. seksen dört ve on dördü alt alta yazdım. dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere sekiz otuz iki. bir de elde vardı otuz üç. bir kere dört dört yapar. bir kere sekiz sekiz. Toplam işlemini yapalım. altıya aşağı indik. üç dört daha yedi. üç sekiz daha on bir. bin yüz yetmiş altı yumurtamız varmış. Şimdi A şıkkının cevabını bulduk. Gelelim B'ye. Geriye kaç sağlam yumurta kalmıştır diyor. Ne olmuştur? Yumurtanın çeyreği taşıma sırasında kırılmıştı. O zaman B şıkkını yaparken çeyreği taşıma sırasında kırıldığına göre önce çeyreğini bulmam lazım benim. Çeyreğini bulmak için de bin yüz yetmiş altıyı dörde bölüyorum. Bölü dört diyelim. birde dört yok. on birde dört iki kere vardır. iki kere dört sekiz. birden sekiz çıkmaz. on birden sekiz çıktı. üç. Burası sıfır. yediyi aşağı indim. otuz yedi. otuz yedide dört dokuz kere vardır. dokuz kere dört otuz altı yapar. yediden altı çıktı bir. Burası sıfır. altıya aşağı indim. on altı. on altıda dört dört kere vardır. dört kere dört on altı yapar. sıfır sıfır. Şimdi bazı öğrenciler burayı buluyor. E, bitti deyip bırakıyor problemi. Şimdi biz neyini bulduk? Kırılan yumurtayı bulduk. Bize neyi soruyor? Kalan sağlam yumurtayı soruyor. Kalan sağlam yumurtayı bulmam için benim ne yapacağım? Yumurtanın toplamından iki yüz doksan dördü çıkaracağım. bin yüz yetmiş altı toplam yumurta oydu çünkü. Altına iki yüz doksan dördü yazıp çıkarma işlemini gerçekleştireceğim. altıdan dört çıktı iki, yediden dokuz çıkmaz. Komşuya gittik. bir onluk aldık. Burası sıfır kaldı. Burası on yedi oldu. on yediden dokuz çıktı. sekiz kalır. Burada sıfır kalmıştı. sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittik. bir onluk aldık. Burası on oldu. Burası sıfır kaldı. ondan iki çıktı. sekiz kalır. Burası da sıfırı direkt aşağı ineriz. sekiz yüz seksen iki ne kalmıştır? Sağlam yumurta kalmıştır.
üç tane basketbol topunun fiyatı yüz altmış beş liradır. Bir basketbol okuluna yirmi beş tane basketbol topu alınacaktır. Buna göre kaç lira ödeme yapılması gerekir? Şimdi üç tanesinin fiyatı yüz altmış beş lira ise öncelikle neyi bulmam lazım benim? Bir tanesinin fiyatını bulmam lazım. Yani yüz altmış beşi üçe bölmem lazım. yüz altmış beş bölü üç. bir de üç yoktur. on altıda üç beş keredir. beş kere üç on beş yapar. altıdan beş çıktı bir. birden bir çıktı sıfır. Daha sonra beşi aşağı indim. on beş. on beşin içerisinde üç beş keredir. beş kere üç on beş yapar. Burası sıfır sıfır. Şimdi bir tanesinin fiyatı ne kadarmış? elli beş T L'ymiş. Bu okula kaç tane top alınmış? yirmi beş tane top alınmış. O zaman ne yapacağım ben? elli beş ile yirmi beşi çarpacağım. Bakın işlemleri adım adım yaparsanız sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi bazıları burada yapıp bırakıyor. Daha yirmi beş tane alındığını biliyoruz. O zaman yirmi beş ile çarpmamız gerekecek. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere beş yirmi beş. iki de elde vardı yirmi yedi. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere beş on. bir de eldemiz vardı on bir yapar. Toplarsak beş aşağı ineriz, altında rakam olmadığı için yedi sıfır daha yedi yapar. iki bir daha üç yapar. bir de aşağı indik. bin üç yüz yetmiş beş T L ödeme yapılmıştır buraya alınan toplara. Semih üç yüz seksen beş sayfalık kitabın yüz doksan altı sayfasını okumuştur. Geriye kalan sayfaları her gün eşit sayıda okuyarak üç günde okumak istiyor. Günde kaç sayfa kitap okuması gerekir? Şimdi eşit sayıda dediği zaman aklımıza bölme gelecek ama ondan önce yapmamız gereken bir iş var. Çünkü üç yüz seksen, üç yüz seksen beş sayfaymış kitap ve yüz doksan altı sayfasını okumuş. Ne kadar kalmış onu bulmamız lazım öncelikle. üç yüz seksen beşten yüz doksan altıyı çıkaracağız. Yapalım işlemimizi. beşten altı çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası yedi kaldı. Burası on beş oldu. on beşten altıyı çıkarırsak dokuz kalır. yediden dokuz çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Burası iki olur. Burası on yedi olur. on yediden dokuzu çıkardığımızda sekiz kalır. Burada iki kalmıştı. ikiden bir çıktı. bir kalır. yüz seksen dokuz sayfa kalmış şimdi okumadığı. Ve bunu üç günde eşit sayıda okumak istiyormuş. O zaman yüz seksen dokuzu ne yapacağız biz? üçe böleceğiz. Bakın eşit sayıda diyorsa mutlaka orada bölme vardır. birde üç yoktur. on sekizde üç altı kere vardır. altı kere üç on sekiz yapar. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Daha sonra dokuzu aşağı indim. dokuzun içerisinde üç, üç kere vardır. üç kere üç dokuz yapar. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Ne kadar okuması gerekiyormuş bir günde? altmış üç sayfa okursa eğer bir günde eşit sayıda okumuş olur her gün.
Dila ve Rıza kumbaralarındaki paraları saydılar. Dila'nın parası Rıza'nın parasının altı katı çıktı. Dila'nın parası Rıza'nın parasının altı katı. Dila'nın altı yüz doksan altı lirası olduğuna göre ikisinin paralarının toplamı kaç liradır? Şimdi Rıza'nın parasını bilmiyoruz. Önce onun parasını bulmamız lazım. Şöyle bir modelleme yapmamız lazım. Burada Rıza'nın parası için bir kutu yapıyorum. Çarpı altı diyorum. Eşittir altı yüz doksan altı diyorum. Neden? Çünkü Dila'nın parası Rıza'nın parasının altı katıymış ve altı yüz doksan altı liraymış. Şimdi böyle olduğu zaman burada verilmeyenler var. Bir çarpan var. Verilmeyen çarpanı bulmak için çarpımı diğer çarpana bölmem lazım. Yani altı yüz doksan altıyı altıya bölmem lazım. Direkt bunu altı yüz doksan altıyı altıya bölerek de başlayabilirsiniz işleme. Ama neyi neden yaptığınızı bilmeniz için böyle bir modelleme yapıyorum ben her zaman. Siz de yaparsanız daha doğru sonuçlara ulaşırsınız. altıyı altıya böldüm. bir. altının içerisinde altı. bir kere bir kere altı. altı. altıdan altı çıktı. sıfır. dokuzu aşağı indim. dokuzda altı bir kere. bir kere altı altı. dokuzdan altı çıktı. üç. altıyı aşağı indim. otuz altı. otuz altının içerisinde altı. altı keredir. altı kere altı otuz altı. Sonuç sıfır sıfır. yüz on altı nedir? Burada bulduğumuz Rıza'nın parasıdır. Bize neyi soruyor? İkisinin toplam parasını soruyor. O zaman altı yüz doksan altı lirada Dila'nın parası olduğuna göre ikisinin toplam parasını bulmak için ne yapacağım ben? altı yüz doksan altı ile yüz on altıyı toplayacağım. altı yüz doksan altı ve yüz on altıyı alt alta yazıp toplama işlemini gerçekleştirelim. altı altı daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, dokuz bir daha on, bir de elde on bir, on birin biri elde var bir, altı bir daha yedi, bir de elde sekiz. Ne kadarmış ikisinin toplam parası? sekiz yüz on iki T L imiş. Aşağıda verilen problem cümlelerinde sayıları uygun yerlere yazarak problemleri tamamlayınız. Tamamladığınız problemleri çözünüz. Verilenlere bakalım. dört bin iki yüz elli altı, on ve iki yüz elli altı. Şimdi verilenleri mantıklı bir şekilde yerli yerine yerleştirmemiz lazım. Okuyalım cümlemizi. Fatma Hanım limon bahçesinden topladığı nokta nokta kilogram limonun nokta nokta kilogramını komşuları ile paylaştı. Kalan limonları ise nokta nokta kilogramlık kasalara doldurmak istiyor. Buna göre Fatma Hanım'ın kaç tane kasaya ihtiyacı vardır? Şimdi baktığımızda e, topladığı limonun e, en yüksek olması lazım. Çünkü bunu e, bir kısmını veriyor, daha sonra kasalara dolduruyor falan. O zaman dört bin iki yüz elli altıyı buraya yazmamız lazım. dört bin iki yüz elli altı. E, kaç kilogramını komşularıyla paylaşmış olabilir? Şimdi iki yüz elli altı kilogramlık kasalar olmayacağına göre iki yüz elli altı kilogramını komşularıyla paylaşmıştır. E, kalan limonları ise on kilogramlık kasalara doldurmak istiyor. Buna göre Fatma Hanım'ın kaç tane kasaya ihtiyacı vardır? İşlem yaparken ne yapacağız önce? dört bin iki yüz elli altının iki yüz elli altısını komşularıyla paylaştığı için dört bin iki yüz elli altıdan iki yüz elli altıyı çıkaracağız.
altıdan altı çıktı sıfır, beşten beş çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır, dördün altında herhangi bir rakam olmadığı için direkt aşağı yazdık. dört bin kilogram kalmış. Şimdi bu dört bin kilogram kendisindeki limon. Bunu ne yapmış? onar kilogramlık kasalara paylaştırmış. Ben bunu yine şöyle kısa yoldan yapabilirim. dört bin bölü on diyeceğim, eşittir. Şimdi bir sayının ona bölümü demek sondaki sıfırın bir tanesinin gitmesi demektir aslında. Buradan da dört yüz diye bulabiliriz. Neye ihtiyacı varmış? dört yüz kasaya ihtiyacı varmış. dört yüz kasa diyelim şöyle. B şıkkına bakalım. B şıkkında dokuz, beş yüz ve yedi bin beş yüz altmış beş bize verilenler. Beyaz eşya mağazasından satın alınan nokta nokta T L'lik eşyanın ücretinin nokta nokta T L'si nakit ödendi. Geriye kalan tutar ise nokta nokta ay eşit taksitle ödeneceğine göre aylık taksit tutarı kaç liradır? Şimdi şöyle bakalım. E, beyaz eşyadan e, alınan, mağazadan alınan e, ürünün fiyatı ne olabilir? Şimdi beş yüz ya da dokuz lira olmaz. Çünkü burada büyük bir rakam var. yedi bin beş yüz altmış beş T L olabilir. O zaman buraya ne yazacağız? yedi bin beş yüz altmış beş yazacağız. Ücretinin T L'si nakit ödendi diyor. Şimdi koskoca yedi bin beş yüz altmış beş liralık bir ürün için dokuz lira nakit ödenmez. Ne kadar ödenir? beş yüz T L nakit ödenmesi gerekir. Onu da buraya yazacağız. Mantığını düşüneceksiniz. Mantıklı olmaya çalışacaksınız böyle yerlerde verileri yerine yerleştirirken. Geriye kalan tutar ise dokuz ay diyor. Zaten beş yüz ay olmaz, onu buraya yazamayız. dokuz ay yazmamız gerekecek. Eşit taksitle ödeneceğine göre aylık taksit tutarı kaç liradır? Önce miktardan, yani beyaz eşyanın miktarından peşin ödenen parayı çıkaralım. yedi bin beş yüz altmış beşten beş yüzü çıkaralım sevgili çocuklar. Çıkaralım. sıfır, beşten sıfır çıktı. beş, altıdan sıfır çıktı. altı, beşten beş çıktı. sıfır. yedinin altında rakam olmadığı için yediyi aşağı indik. yedi bin altmış beş. Şimdi bu yedi bin altmış beşi nasıl ödeme yapacakmış? dokuz ayda eşit olarak ödeyecekmiş. Eşit dediği zaman zaten bölme aklımıza gelecek bizim. yedi bin altmış beşi dokuza bölmemiz gerekecek. yedide dokuz yoktur. yetmişte dokuz e, yedi keredir. yedi kere dokuz altmış üç yapar. Çıkarma işlemini yapalım. sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası altı kaldı. Burası on oldu. ondan üç çıktı. yedi. altıdan altı çıktı. sıfır. altıya aşağı indim. yetmiş altı. yetmiş altıda dokuz. sekiz keredir. sekiz kere dokuz yetmiş iki yapar. altıdan iki çıktı dört. yediden yedi çıktı sıfır. Daha sonra beşi aşağı indim. kırk beş. kırk beşte dokuz beş keredir. beş kere dokuz kırk beş yapar. Çıkarma işlemini yaparsak sıfır sıfır. Aylık taksit tutarı ne kadarmış? yedi yüz seksen beş T L imiş. Aşağıda verilen bilgilerle bir problem kurup kurduğunuz problemi çözünüz. Verilen bilgilere bakalım. Verilenler yirmi beş kişi, beş yüz elli T L, istenen kişi başı bilet fiyatı.
Evet, burada bir sinema salonu görüyoruz. O zaman şöyle bir problem kurabiliriz. dört A sınıfı toplu halde sinemaya gitmiştir. dört A sınıfında yirmi beş öğrenci vardır. Toplam bilet tutarı beş yüz elli T L olduğuna göre bir öğrencinin ödemesi gereken miktar ne kadardır? Şimdi bir öğrencinin ödemesi gereken miktarı bulmak için ne yapmam lazım benim? beş yüz elliyi yirmi beşe bölmem lazım. beş yüz elli bölü yirmi beş diyelim. beşin içerisinde yirmi beş yoktur. elli beşin içerisinde yirmi beşe bakacağız. elli beşin içerisinde yirmi beşi kaç tanedir? iki tanedir. iki kere beş on yapar. Onun sıfırı elde var. bir, iki kere iki dört, bir de elde beş. Çıkarma işlemini yapalım. beşten sıfır çıktı beş, beşten beş çıktı sıfır. Daha sonra sıfır aşağı indim elli. ellinin içerisinde yirmi beş yine iki keredir. iki kere beş on, iki kere iki dört, bir de elde vardı beş. Çıkarırsak sıfır sıfır. Bir öğrencinin ödemesi gereken bilet miktarı fiyatı ne kadarmış? yirmi iki T L'ymiş.